Yakamız Azrail Aleyhisselam'ın elinde. Başımızda bekliyor. Kon emrini yiyen konacak. Kimseye sormadan canımızı alacak. Ancak Allah'ın emriyle iş yapacak. Bu hesapları biz ne zaman düzelteceğiz bu? Defterdeki hayırları nasıl artıracağız? Şerlere nasıl galip kılacağız? Mevzu bu. Bu dertte olan, bu düşüncede olan insanların efendim dizilerle, filmlerle, tiyatrolarla, sinemalarla, maçlarla ne işi olur ya? Yazık değil mi gençliğimize, ömrümüze, vaktimize, saatimize? Bir nefeste la ilahe illallah dersin ya. Dört bin büyük günahını sildirirsin ya. Bir saatte, iki saatte kaç yüz Kur'an okursun ya. Tesbih namazı kılarsın, bütün geçmişini sildirirsin ya. Mübarek. Yazık sana, yazık. Bana daha yazık. Hem konuşuyorum, hem biliyorum, hem amel etmiyorum. Allah bize amel nasip eylesin. İhlas nasip eylesin.